Herkese merhaba gençler, ben Ali. Bugün sizlerle beraber bir sistem toplayacağız arkadaşlar. Sistemimiz e, güzel sistem. G T A beş normal ayarlarda bir kırk F P S'te elli F P S'te oynatabilecek bir sistem. Belki daha fazla olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. Sistemimizi Vatan bilgisayardan toplayacağız. Hemen şunu bir kapatalım. Önce anakartımızdan başlayalım arkadaşlar. Anakartımız M S I B iki yüz elli M Pro V D Intel B iki yüz elli soket, pardon soket on bir elli bir D D R dört iki bin dört yüz megahertz, e, hızında, e, bir anakart arkadaşlar. M S I'nin bir anakartı. RAM'imiz Corsair'ın sekiz gigabayt Vengeance siyah D D R dört iki bin dört yüz megahertz C L on altı tek, e, soket, yani tek bir tane RAM'imiz. E, gördüğünüz gibi kasamız çok ucuz arkadaşlar. Everest Rampage, e, Titan Plus, U S B üç sıfır Mid Tower A T X anakart. Anakart diyorum pardon, kasa. Şöyle kasamızın arkadan görünüşü ve yandan görünüşü arkadaşlar. Güzel bir kasa. Şöyle ekran kartımıza bakalım. Ekran kartımız giriş seviyesi bir ekran kartı. Ama nedense DirectX on ikiyi destekliyor arkadaşlar ekran kartı. D D R üç yüz yirmi sekiz bit iki gigabayt M S I R yedi iki yüz kırk arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi girişleri bir tane H D M I, bir tane V G A, bir tane D V I girişimiz var. Şöyle bakalım işlemci soğutucumuz arkadaşlar. Bizim işlemcimizle tamamen uyumlu arkadaşlar. İşlemci zaten bu aralar, e, pardon ben şunu eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, e, işlemcimizle tamamen uyumlu arkadaşlar, gördüğünüz gibi Zalman, e, gördüğünüz gibi böyle bir işlemci soğutucu. Kasada güzel durmayacak ama bütçemiz kısıtlı arkadaşlar. otuz üç lira. Ya, e, ucuz yani, bayağı ucuz. Şimdi güç kaynağımız, e, üç yüz watt. Everest'in yine E P S dört bin dokuz yüz B bir, e, güç kaynağı. Şöyle kutusunda gördüğünüz gibi. Evet, gelelim sistemimizin beynine. Şu anda arkadaşlar bu işlemci o kadar çok popüler ki Intel Pentium G kırk beş altmış on bir elli bir soket üç nokta beş gigahertz üç megabayt on belleği var. Ee, böyle arkadaşlar, sistemimiz böyle. Eğer arkadaşlar ekran kartını değiştirmek isterseniz de şöyle bakalım bizim sistemimize uygun ekran kartı var mı?
Gördüğünüz gibi bizim ekran kartımız burada. Bu var arkadaşlar. Biraz daha e, güzel ama aynı fiyatta, yine aynı model ama farklı bir e, L P modeli bu. Bakalım arkadaşlar, biraz daha pahalılara bakmak istiyorum. dört yüz dört liraya var arkadaşlar. Benim bu eski ekran kartım Asus Strix. Şöyle hemen yeni sekmede açalım. Bakalım kartımıza. G D D R beş, iki gigabayt, yüz yirmi sekiz bit, DirectX on iki, çift soğutma fan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baykuşu da görebiliyorsunuz. Kendi özel yazılım var. Display portumuz var. H D M I var. Ee, bir de D V I var. Böyle kartın gördüğünüz gibi resmi burada. Şöyle bakın bizim e, kart kartında resmi böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sistemimiz böyle. Şimdi bakalım bu sistem bize kaça mal oldu. Şunu kaldıralım. Sen de kalk. Evet, teker teker. Şimdi e, şuradan hemen ben hesap makinemi açmak istiyorum. Evet, anakartımız üç yüz yirmi lira yetmiş dört kuruş artı RAM'lerimiz, RAM'imiz pardon, RAM'lerimiz dedim. E, artı iki yüz seksen üç lira yirmi beş kuruş artı kasamız yüz altmış iki virgül kırk beş artı ekran kartımız artı iki yüz dört lira on kuruş artı e, işlemci soğutucumuz artı otuz üç lira yetmiş dört kuruş artı güç kaynağımız e, artı yetmiş virgül seksen bir artı işlemcimiz artı iki yüz yetmiş dört virgül doksan iki eşittir bin üç yüz elli lira bir kuruş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin, bin liraya bin, bin beş yüz, bin, yani kart okuyucu olur, yanında ses sistemi olur falan filan derken bir buçuk milyara bir sistem topladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar e, bakalım. Şöyle işlemcimiz, işlemcimizin dıştan görünümü olsaydı güzel olurdu. Hemen bakalım işlemcimizin dış görünümüne, görünümüne.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Alacak olduğumuz işlemcinin bir değişi. Böyle aynı böyle üstündeki yazılar değişik sadece. İşlemcimiz bu arkadaşlar. Şöyle kutusu. Ee, güç kaynağımız, şöyle resmini göstereyim. Güzel duracaktır siyah kasada. Ee, işlemci fanımız, soğutucumuz. Ha, ayrıyetten bir de bakın burada termal macun var. İki tane ek kasa fanı alabilirsiniz. Yani bunlar sizin artılarınız. Yani bu sistem e, iki tane de zaten şu e, Rampage'in yanında bence bir fan verirler diye düşünüyorum. Fan kontrol tuşu varmış. Evet, fanımız yok maalesef. Fan da zaten beş adet fan yuvası varmış. Egzoz fanı falan vardır herhalde. otuz beş santim. Beyaz ve siyah e, iki farklı renk seçeneği varmış arkadaşlar. Beyazını görmedim daha hiç. Ben bunu yani ben bunu sevdim. Böyle arkadaşlar sistemimiz, RAM'lerimize de şöyle bir göz atalım. Anakartımız küçük ama etkili bir anakart arkadaşlar, size söyleyeyim. Girişlerimiz şöyle: bir D V I, bir V G A, iki tane U S B, dört tane U S B üç sıfır, bir tane Gaming LAN, e, ses çıkışlarımız, U S B iki sıfır, bir de klavye mouse bağlı, eski e, model klavye mouse bağlamak için e, aparat şeyimiz, girişimiz. Evet arkadaşlar, sistemimiz böyle. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.